Recep abi.
Aç abi aç abi.
Şunu al abi.
Pilavı aç abi. Çorbalar.
Tabii çorbayı çek abi. Elazığ'a selam söyle.
He? Alın abi hemen elden ele.
Yok şey Özkan da garnitürlü pilav bunu ilk defa yapıyorum.
Spesiyel bu.
Tabii garnitürlü.
Kim ilk defa yapıyor ya?
Abi garnitür, bezelye, havuç, lale soğanı, papatya, totoş.
Sadrazam. Totoş derken kime dedin? Öğrenebilir miyim?
Recep abi.
Aç abi aç abi.
Şunu al abi.
Pilavı aç abi. Çorbalar.
Tabii çorbayı çek abi. Elazığ'a selam söyle.
He?
Lamba vuruyor, hiç belli olmuyor.
Alın abi hemen elden ele.
Yok şey Özkan da garnitürlü pilav bunu ilk defa yapıyorum.
Spesiyel bu.
Tabii garnitürlü.
Kim ilk defa yapıyor ya?
Abi garnitür, bezelye, havuç, lale soğanı, papatya, totoş.
Sadrazam. Totoş derken kime dedin? Öğrenebilir miyim?
Evet, öncelikle Allah kabul etsin Mehmet abi. Ee, çok güzel bir et, yıllardır geleneksel hale getirdiğini Ramazan'da iftar. Burada yolda geçeni, işte iftara yetişemeyenleri bir Elazığlı olarak Nar- Saraçhane Nargile Kafede her gün iftarda iftar veriyorsun. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Fatih'ciğim, iftarımıza davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Tabii yıllardır e, size de nasip oluyor. Bugün de yine nasip oldu. E, yıllara dayalı bir gelenek. Allah'a şükürler olsun. E, bu mücadeleyi verdiğimiz dönemde iftarlarımızda çok hemşerilerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, çevremizdeki insanlar iftarlarımıza nasip olan geliyor. Ee, o kadar güzel e, anılar oluyor ki geriye baktığım zaman iftarlarımızda e, kaybettiklerimiz var. Özellikle e, bunların içerisinde bazen paylaşıyorum. E, bizim soframıza gelip de bizleri şenlendiren abilerimize rahmet diliyorum. E, bunun haricinde yine e, her kesimden, özellikle sadece Elazığlı olması şart değil, bütün çevrelerden insanlar iftarlarımıza katılım yapıyorlar. O kadar güzel anıları, hikayeleri olan bir iftar ki e, mübarek günler nasıl geldi, nasıl geçti farkına bile varamadık. E, özellikle e, halkımızı ve Türk İslam alemini bu mübarek günleri ve bayramımızı kutluyorum. Teşekkür ederim.
Peki Mehmet abi kaç yıldır bu gelenek devam ediyor?
Vallahi <laughs> o kadar yirmiye hemen hemen buldu geldi.
yirmi var mı?
yirmiye dayandı. Ee, her sene e, farklı oluyor. Ee, yani otuz gün sürüyor bir defa, onu söyleyeyim yani. otuz gün boyunca iftarlarımız devam, devam ediyor.
Sahura kadar da buradasınız abi. Hep misafirlerinizi ayarlıyorsunuz.
Tabii sahura kadar, ya Ramazan zaten feyzi ve bereketi farklı bir şey. Halkımızın, insanların e, Ramazanlarda e, daha çok işte dışarılarda yaşıyor. Kafede de işte insanlar geliyorlar, oturuyorlar, hasbihal ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Nargilesini içenler nargile içiyorlar. E, Ramazan'da da böyle bir e, akşamlarda sahura kadar buradayız yani.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol, var ol.
Teşekkür ederim sizlere. Çok sağ olun.